Sayın Yaşar abim, konuşabilirsin. Şu anda çekim yapıyoruz.
Onları böyle, onları.
Bu ne be? Bu ne be? Allah Allah.
Onları
Şöyle bir araştıralım şimdi.
dolan dolan, habire dolan, ha bunlar hep göre bu.
Üstüne basmayalım.
<laughs> Ne kadar heyecanlandın ya. <laughs>
Üstüne basmayalım. Şöyle gidelim. Sanki Karadeniz'deyiz.
Onlar hep de bak. Balık gitti zaten. İstediğin kadar çek.
Dağ, taş, balık oldu. Şu hale bak. Maşallah, maşallah, maşallah. Lan kanallar dolmuş be.
Buraya çekeceğiz mi ya? Ha.
Oho. Hadi bir daha. Üstüne basacağım. Hadi bir daha dene.
Yok ki.
Var var. Kenarlarda hala bak. Oralardan balık var. Hayvan yanaşamıyor abi. Bak oralar balık dolu.
Alacak, çıkarsa çıkar. Çıkarsa. Hadi hadi.
Yok. Maalesef bitmiş.
Tamam yeter.